Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Project Pan'in dördüncü güncellemesini çekiyoruz. Bugün e, iki biten ürünümüz var. Ve videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani görüyorum e, çoğu kişi izliyor ama maalesef ki kanalıma hala abone değiller. Ve ben iki üç haftada bir e, Project Pan güncellemesi çekiyorum. Yani çok mutlu olurum. E, hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Birinci ürünümüz e, Clarins'un bu toniğiydi. Ve gördüğünüz gibi ben işaretledim bunu. Yani e, çok beğeniyorum. Hala beğenerek kullanıyorum. İlk ürünümüz e, bu tonik ve projede kalmaya devam ediyor. Şimdi gelelim ikinci ürünümüze. Bu bir ojeydi. Ve ben bu ojeyi e, üç kere dört kere kullandım. Yani gerçekten küçük olmasına rağmen bayağı çıkıyor içinden. Ki ben bunu iki kere sürüyorum üstüne. Yani bir kere olmuyor, yetmiyor bana. Bu renk tırnaklarımdaki şu an. Bu projede kalmaya devam ediyor çünkü bitmedi. Bir dakika göstereyim hemen. Bakın hala bayağı ürün var. Ama az kaldı yani bir kere kullanırsam herhalde sanırım ki bitecek. Bir kerelik ürün var. Bu hala projede kalmaya devam ediyor. Üçüncü ürünümüz ise e, La Vie Est Belle'in bu parfümüydü. Bayağı kullandım. Gördüğünüz gibi işaretledim. Yani bu parfüm bir dahaki güncellemede bitecek diye düşünüyorum. Ve, ve ben bu parfümü bir daha almayı düşünmüyorum. Çünkü e, yani kokusu artık bana göre değil. Çok tatlı bir koku ve e, hoşuma gitmiyor artık. Yani bir daha almay- almayacağım bu parfümden. Dördüncü ürünümüz bir krem, göz kremi. M. Azam'ın bu göz kremiydi ve bu bitti arkadaşlar. Tamamen bitti. İçini göstereyim. Yani ben her zaman keserim ürünleri ve içindeki bütün e, ne kadar ürün varsa hepsini alırım. Yani gördüğünüz gibi bomboş içi. Bunun yerine ben Essence'den sabitleyici bir sprey koymaya karar verdim. Bu da yeni çıktı ve ben bunu gerçekten bayağı kullandım. Ürünün içinde ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bu kadar falan var diye tahmin ediyorum. Bir bakalım. Ya gerçi gözükmüyor. Aynen. Yani bu ürün yeni çıktı ve ben bunu kullanacağım. Bir dahaki güncellemeye biter mi onu bilmiyorum. Onu birlikte göreceğiz. Yani şimdi göz kremi çıkmış oldu ve ben bunu ekledim yerine.
Gelelim beşinci ürünümüze. O da Lancaster'dan bu kremdi. Bu krem bitmedi arkadaşlar. Hemen göstereyim. Ama gerçekten çok iyi e, nemlendiriyor. Ve çok e, miktarda bir ürün gerekmiyor aslında. Az bir şey yetiyor. O yüzden hala var içinde. Bu projede kalmaya devam ediyor. Bu beşinci ürünümüz. Şimdi gelelim e, altıncı ürünümüze. O da Essence'in bu Compact Powder. Yani bitmedi arkadaşlar. Bunun içinde hala var. Ama bunun kapağı tabii ki kırıldı. Essence'in kapakları her seferinde kırılıyor ve bu benim hiç hoşuma gitmediği için bir daha da almayı düşünmüyorum. Ee, zaten pudra böyle biraz e, beyaz olduğu için o kadar da hoşuma gitmemişti. Ve bunu e, bir sonraki güncellemede bence kesin bitecek ve bir daha da almayacağım yani. Buraya da güncellemesini koyarım. Bakarsınız. Aynen, bu da altıncı ürünümüz. Projede kalmaya devam ediyor. Şimdi gelelim yedinci ürünümüze. O da Charlotte Tilbury'nin bu dudak nemlendiricisi mi desem, ruju mu desem. Yani ikisinin arasında bir şey. Ve bu gördüğünüz gibi tamamen bitti. Hatta ki hatta ben bunu içindekini de bitirdim. Göstereyim şöyle iyice kameraya. Yani içindekini de komple sıyırdım. Yani komple sıyırmadım. Tabii ki birazcık daha var içinde ama yani bitirmeye çalıştım. Ben e, bunu böyle bir şey sayesinde içinden çıkarıyorum. Yani işe gitmeden önce sabahları e, bunun içinden alarak bitirdim. Aynen öyle. Ve bunun yerine yeni bir ruj ekleyeceğim. Bu projeden çıkıyor. Rujumuz ise Manhattan'den e, işaretlemesini de yaptım yapabileceğim kadar. Şöyle bir nude bir renk. Hemen göstereyim. Aynen, ben bunu biraz kullandım ve sonra kenara attım. Ama rengi aslında çok güzel. Ve şimdi bunu bitirmeye çalışacağım. Ve ben bunun işaretlemesini de böyle yaptım arkadaşlar. Yani böyle görebilirsiniz umarım. Aynen. Böyle işaretleyeceğim. İşaretle, işaretli. Ay konuşamadım. İşaretleyebileceğim kadar bunu böyle yapacağım. Kusura bakmayın, bazen dilim dolanıyor. Aynen öyle. Projeye bu giriyor.
Sekizinci ürünümüz ise bir far bazıydı. Essence'in bu far bazı. Yani ben bu ürün hakkında artık hiçbir şey <laughs> söylemeyeceğim çünkü hala bitmedi ve hala içinde var. Dediğim gibi çok az bir miktar iki gözüne de yetiyor ve bu projede kalmaya devam ediyor. Bir dahaki güncellemede biter mi gerçekten bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım görelim. Bu sekizinci ürünümüz. Dokuzuncu ürünümüz ise bir e, dudak kalemiydi. Aynen ve ben bunu hala severek kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun işaretlemesini de yaptım. Hemen göstereyim size. Şöyle. Bir dakika, şöyle. Aynen. Hı. Yani güncelleme aslında hep aynı devam gidiyor. Bir değişiklik yok bence. Gördüğünüz gibi. Bu projede kalmaya devam ediyor. Ve gelelim son ürünümüze projedeki. O da gördüğünüz gibi bu far paletiydi. Yani bu rengi ben bir önceki güncellemede bitiririm demiştim ama maalesef ki bitiremedim. Ama e, ikisini de kullandım, yani bir tek buna odaklanmadım. Bu iki rengi de kullandım. Şöyle tutayım ve şuraya güncellemesini eklerim. Görürsünüz. Yani ben bu paleti bu sene komple bitirmek istiyorum. Bakalım başarabileceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. Başarırsak çok iyi olur tabii ki de. Aynen. Benim ürünlerim bu kadardı. Ve e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum tabii ki. Çünkü e, gördüğüme göre izleyenler çok oluyor ama abone olmamış olanlar var tabii ki. Yani ben de e, artık videoyu burada bitiriyorum ve hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.